Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fezkuruni ezkurukum veşkuruli ve la tekfurun. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis sabri ve's salah. İnnallaha ma'as sabirin. Ve la tekulu limen yuqtalu fi sabilillahi emvat bel ahya'un velakin la teş'urun. Sadakallahul aliyyul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Turan elleri grubu olarak Güney Türkistan'ın Şıbırgan iline bağlı Murdiyan ilçesinin Kışçalı Arancı Türkmen köyündeki İmam Tırmızı Camisi'ndeki soydaşlarımıza merhum Emircan Yıldız hayrına su kuyusunun açılışını yapıyoruz. Allah Celle Celaluhu hayırlarınızı dergahında kabul makbul eylesin inşallah. Hayırlara vesile olsun. Ecri sevabı rahmetli Emircan Yıldız ruhuna olsun. Allah rahmet eylesin inşallah. Mekanları cennet olsun. Nurlar içindesin. Allah Celle Celaluhu yardım eden ve bu hayır işe vesile olanı da razı olsun. Amin ya Rabbul Alemin. Çok teşekkürler. Cezayı ki varsınız. Güney Türkistan Mayıs ayı 2025. Allah hayrınızı kabul etsin inşallah. Amin ya Rabbul Alemin. Rahmetli Emircan Yıldız ruhuna dua el Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Birahmetike ya erhamer rahimin. Rahmetli Emircan Yıldız hayrına su kuyusunun suyu çok güzel çıktı maşallah. Allah kabul etsin inşallah. 6 tane musluq bırakıldı. Hem abdesthane olarak kullanacak hem köy halkı kullanacak. Allah kabul etsin inşallah.